Merhaba arkadaşlar, ben Ergin Ğaya. Bugün sizlere Türk Patent ve Marka Kurumu'nun sayfasını tanıtacağım. Evet, şimdi Google'a Türk Patent ve Marka Kurumu yazıyoruz arkadaşlar. Burada olduğu gibi bakın. Türk Patent ve Marka Kurumu'nun şu tagına giriyoruz. Buradan bakın, burası Türk Patent ve Marka Kurumu'nun ana sayfası. Şurada reklamların yapıldığı kısım, duyuruların yapıldığı kısım burası. Üst kısımda yine iletişim bölümü, yayınlar, medya, kurum. Alt kısmına doğru indiğimizde e-işlemler modülü var. E-işlemlerde e-PAS, bakın elektronik başvuru sisteminin yapıldığı kısım e-PAS. Bundan sıkça duyacağınız kısım. Broşür bilgilendirmesi, e-PAS hakkındaki bazı bilgiler var burada. Buralara çok girmeyeceğim. E-hizmetler modülünü tanıtacağım bugün sizlere biraz ağırlıklı olarak. Bakın, patent ve faydalı model araştırması yapacak olursak buradan buraya tıklıyorum. Bakın şuradaki patent ve faydalı model araştırma dosya takibi. Burası da tasarım dosya takibi. Biz patentle başlayalım. Tıkladık arkadaşlar. Bu sayfa bize açılıyor. Patent ve faydalı model araştırma sayfası. Bakın patent dosya takibi. Eğer bir evrak numarasını veya tescil numarasını biliyorsak buradan otomatik arayabiliriz. Eğer bilmiyorsak arkadaşlar şuradan detaylı arama kısmına tıklıyorum. Açıldı. Böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Buradaki bilgileri kopyalamanız yasal olmayabilir. Yani farklı yerlerde kullanamazsınız. Koruma altında olduğu için. Buluş başlığı olan kısma örnek bir arama yapayım ben sizin için. Bardak ağızlı diyelim. Böyle bir şey çıktı. Ara diyorum. Evet. Enter dediğimde evet, tek kullanımlık bardak ağızlı, başvuru sahibi var, başvuru tarihi, resimler. Bakın şu resimler kısmına tıkladığımda ürünün kendisi ortaya çıkıyor. Bakın hem resimli, resim sadece kısmı çıkıyor. Eğer bu ürünün bilgi sahibi olmak istiyorsak sol tarafta detay kısmı var. Bakın şurada. Detay kısmına tıkladığımda ürünün ne işe yaradığını yazıyor. Özeti. Bakın buluş bilgileri, hep buluşun adı, buluşun özeti burada var. Mikrobik bulaşıcıdan koruyan tek kullanımlık bardak ağzı ile ilgilidir diyor. Adresi kişinin, burada başvuru kişi sahipleri. Bakın burada önemli bir nokta var. Dokümanlar kısmı var. Bakın dokümanlar kısmına tıkladığımda böyle bir sayfa açılıyor. Bakın.
Özet, istemler ve tarifnamenin olduğu kısım ve aynı zamanda burada resimler de var. Şekiller, resimler, bütün şekiller burada. Evet, mesela şöyle bir daha arama yaptığımda, eğer bakın detaylı arama kısmına bir daha girdim. Böyle bir sayfaya girdim. Tekrardan bir arama yapayım. Bardak ağızlı diye girelim. Veya bardak tutacağı. Bardak tutacağı. Tutacak da diyebiliriz. Yani farklı bir sürü ürün karşımıza çıkacak. Biraz yanlış yazdık. O yüzden tekrar girelim. Bardak tutacağı. Bakın iki kelime hata. Bakın 2A yazdık bu sefer de. Detaylı arama diyelim. Bardak diyelim ya. Bardak. Bardak yazdığım zaman arıyorum. Bakın. Bu şekilde bu sayfaya giriyoruz. Burada bir sürü ürün çıkıyor. Ne bileyim, tek kullanımlık bardak ağızlı, bir tür bardak ayracı, bardak makinesi, bardak kapağı yapılanması gibi. Bakın, gösterilen kayıtların resimlerini görüntüleye bastığım zaman bir sürü ürün çıkıyor. Evet, biraz geç oluyor burada, bir sürü ürün olduğu için biraz burayı bulması geç oluyor. İnternetimiz de hızlı olması gerekiyor böyle bir şey için. Buradan yapılmış bardakla ilgili ürünlerin büyük bir çoğunluğunu göreceğiz. Tabii çok geniş bir kapsam olduğu için biraz zor oldu araması. Başka bir ürün koyalım. Yani detaylı arama diyelim. Araç motoru diyelim. Biraz daha zor olduğu için bakın arıyorum. Biraz daha 3-4 tane ürün. Bakın bunların hepsinin birden gösteren kayıtların resimlerini görüntüle dediğimizde daha çabuk bulacaktır. Yani ürün sayısı da az olduğu için 4 tane ürün çıktı. Bakın biraz daha rahat. Biraz internet yavaş galiba. Evet, biraz bakımda galiba site. Ondan dolayı da evet giriyor yavaş yavaş. Buradan bütün ürünlerim çıktı. Evet, bakın motora ait bir sürü resim çıktı. Buradan bütün ürünlere bakabiliriz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa YouTube kanalımın altına yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.